Değerli dostlar, Hatay Şehir Müzesi'nde Hatay Devleti Meclisi'ni anlatan bir bölüm var. Size Hatay'ın tarihçesinden ve Hatay Parlamentosu Meclisi'nden bahsetmek istiyorum. Değerli dostlar, Hatay Misak-ı Milli sınırı içerisinde olmasına rağmen Lozan Antlaşması'nda sınır dışında kalmış olan bir bölgemizdi ve orayı tekrar ana vatana katmayı çok arzu ediyorduk. Ve 1921 Ankara Antlaşması'yla, Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması ile Kurtuluş Savaşı'nda Hatay sorunu gündeme gelmişti. Hatay dışarıda kalmıştı. Fransız mandası altındaki Suriye'de kalmıştı. Ve değerli dostlar, neticede Fransa 1936'da Suriye mandasını terk ettiğinde bu konu gündeme tekrar geldi ve Atatürk'ün ısrarlı isteğiyle, bizim için çok önemli diyordu Atatürk, Hatay'ın anavatana katılması ve neticede 40 asırlık bir Türk toprağı asla dışarıda kalamaz da deniliyordu. Neticede Hatay için Milletler Cemiyeti'ne başvuruldu ve bu konu gündeme alındı ve Hatay öncelikle bir ayrı devlet haline geldi. 2 Eylül 1938'de Hatay Bağımsız Devleti kuruldu. Bakın böyle bir parlamentosu oldu. Burada kürsüdeki Tayfur Sökmen Hatay'ın devlet başkanı, cumhurbaşkanı oldu. Meclis başkanı Abdülgani Türkmen oldu. Abdurrahman Melek başbakan oldu. İşte milletvekillerinden burada bazıları belirtilmiş. Ve Hatay Meclisi kuruldu. Ve daha sonrasında da Hatay'ın anavatana katılmasını gerçi Atatürk göremedi ama neticede Hatay 1939'da 29 Haziran 1939'da mecliste almış olduğu kararla anavatana katılan son toprağımız oldu. Bu arada Hatay Devleti'nin bayrağı bakın arkada veriliyor. Türkiye Cumhuriyeti bayrağımızla bir tek farkı yıldızın içerisinin de kırmızı olması şeklinde. Burada sancağı veriliyor. Hatay Devleti sancağı verilmiş. Burada bayrağımızın rengi gerçi açılmış, normalde kırmızı zemin üzerinde hilal ve yıldız. Dediğim gibi yıldızın içi kırmızı şeklinde verilmiş. Burada Hatay Meclisi'nden bazı hatıralar veriliyor. Bu arada Atatürk'ün Adana mitinginde açılmış olan bir pankartın burada verilmesi var. Burada esir Antakya İskenderun ifadesi Osmanlıca yazılmış. O dönemde tabi Hatay diye isimlendirilmiyordu. Antakya ve İskenderun diye isimlendiriliyordu. Hatay ismi 1936'dan sonra verilmiş ve Hatay olarak kullanılmış vaziyette. Burada çok ilginç detaylar var. Tayfur Sökmen'e ait bazı hatıralar var. İşte radyosu var. Burada onun bir kimlik kartı var. Tayfur Sökmen Cumhurbaşkanı'nın giymiş olduğu şapkası var. Burada bir de Hatay Devleti yazan bir mühür var. Bakın, Hatay Devleti yazan bir mühür, 1 numaralı ve Hatay Meclisi'ne ait 2 numaralı mühür. Bir de Hatay Devleti'ne anavatana katılım anlaşmasının imzalandığı kalem burada verilmiş. Yine Hatay Devleti'ne anavatana katılış anlaşmasının yazıldığı daktilo burada verilmiş. Yine meclistekilerin bazı hatıraları burada verilmiş. Ve o dönem bazı görseller. Bu arada bakın, 1930'lu yılların ikinci yarısında Hatay halkı düzenlenen mitinglerde Hatay'ın kurtuluşu mücadelesinden vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Pankart önemli. 40 asırlık Türk yurdu esir kalamaz denmiş. Tayfur Sökmen, Abdurrahman Melek, Abdülgani Türkmen ve bu arkadaşları fotoğraflarda var. Onlar bu işin mücadelesinin reisliğini yapmışlar. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti adına Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Asım Gündüz'ün Antakya'ya gelişi var. Sonrasında da meclis binası, şu anda hemen Asi Nehri'nin kenarındaki bu bina Hatay'ın aynı zamanda parlamento meclis binasıydı. Şu anda da onun Asım Gündüz sineması olarak isimlendirilmiş sonrasında onun hatırası olarak. Bu arada Tayfur Sökmen bir Kuvayi Milliyeciydi aynı zamanda. Onun bir fotoğrafını görüyoruz. Hatay Meclisi bugünkü valilik binasında toplantılarını yapmışlar. Bu arada Fransızlarla yapılan görüşmelerden bir görüntü var. Evet, bu bölüm Hatay Parlamentosu'nu, meclis binasını anlatan güzel bölüm olmuş müzede değerli dostlar. Ben de size paylaşayım istedim. Hatay ana vatana katılan ilimizin tarihçesini vermiş olduk.